Almadan İzle kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Lada Samara aracın yedek su deposunun kapağı incelemesini yapacağız. Ee, elimizde gördüğünüz gibi üç tane kapak var. Bir tanesini yeni aldık.
Evet arkadaşlar, şu ürünü yeni aldık internet sitesi üzerinden. Bu ürünü göstermek ve tanıtmak istiyorum sizlere. Tanıtacak gerçi bir şey de yok da. Araçlarımızda e, hararet konusunda yaz aylarına girerken ilk başta kontrol etmeniz gereken ürünlerden bir tanesi bu kapak olması gerekiyor. Bakımlarınızda kesinlikle kontrol edin. Ne gibi kontrol edin? Şimdi ben bu kapağı taktıralı Haziran ayında üçüncü senem olacak. Şöyle yakından çekecek olursan şu içinde bulunduğu siyah conta var, görüyorsunuz. Bakın kenarlarda hafif hafif böyle çatlaklıklar meydana geliyor. Gördüğünüz gibi. Bu üç senelik bir kapak. Şu kenarlarında çatlaklıklar var. Çatlaklıklar, bu sıkıca sıktığımız zaman o çatlaklıklardan kaçacak olan basınç bizim hararete sebebiyet verecektir. Aracımızda conta yakmaya kadar gidecek durumlara yol açabilecek. Şu da bir senelik bir kapak. Diğer aracımızda. İstersen o aracımızda göster. Diğer aracım, aracımızda kullandığımız bir kapak. Daha bir senelik bir kapak. Görüyorsunuz, yakından çek istersen. Bunda herhangi bir çatlaklıklar mevcut değil. Aynı marka. Love marka. Love markanın e, yeni muadili bu şekilde bu ürün gelmiş. Görüyorsunuz, tertemiz conta. Herhangi bir durum yok. Şu üç senelik conta. İç yapısı da aynı. Şöyle yaptığımız zaman içerisinin yay kısmı da çalıştığını göreceksiniz. Yani bunu belirli periyotlarla içinin contasını kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer çok çatlaklık varsa ee, buradan antifriz radyatör suyunuz basıncı atamayacağı için o kenardan doğru taşmalara sebebiyet verecektir. Bu parça hayat kurtarır. Bunun bak ihmalini yapmayın. Kesinlikle kontrol edip değiştirin. on beş T L'lik bir parça motorunuza mal olabilir. Ee, ben belirli periyotlarda değiştiriyorum. Burada gözüme takıldı. Önümüz yaz. Hiç gerek yok. Yenisini alıp kullanıp yolunuza devam edin. Kesinlikle hararet görmeyeceksiniz. Ben görmüyorum. Sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde bu şekilde aracımı kullanıyorum. Böyle küçük parçalarla da aracımın motorunun sağlıklı bir şekilde kalmasını sağlıyorum. Ee, sorusu olanlar varsa videonun alt tarafına yazabilir. Bir başka videoda görüşmek üzere.